Yağmurlu gece, sokaklar ıssız, ay bulutlarda bir çapkın hırsız. Yağmurlu gece, sokaklar ıssız, ay bulutlarda bir çapkın hırsız. Bekliyor seni kara gözlü kız. Bekliyor seni kara gözlü kız. Ey bakışları bir ömre bedel. Bu gece arka pencereden gel. Ey bakışları bir ömre bedel. Bu gece arka pencereden gel. Pencerenin tam altında yollar, kimseler görmez karanlık yollar. Pencerenin tam altında yol var, kimseler görmez.